Azil. Biz buraya neye geldik?
Acı burada.
Piknik yaptık, sonra da balık tutuyoruz. Kars çayı burası. Kaya Köprü Köyü, Ergine, Kars, Akyaka, Kaya Köprü Köyü. Köprüsü olan köy.
Baba. Baba.
Topu nereden buldun ne?
Baba.
Maşallah. Ha. Bakalım Serap Hanım. Atacak.
Olur mu?
Baba.
Niye attın ki, oynayardılar da.
Yani vereydim uşaqlar oynayaydı ya. Neyse senden o kadar. Serap bir yerini al, sol eline koy. Aynı şeyi 40 kere öğretmeyeyim sana.
Aha da.
Tamam topla şimdi, sağ eline topla.
Hemen gideyim.
Evet, yeni başka bir stil deniyor sayın seyirciler. İlla ben atacağım diyor. Bakalım.
Kesin atamayacak.
Denemem lazım. Bakmam lazım.
Hepsini sol eline yığdın. Biraz zor Serap. Ali, sen ne yapıyorsun?
Arkamı değiştiriyor.
Serap onu hiç boşuna atma. Olmadı ki. Elə balıq da bu kənarda səni bəkləyirdi ki, mənim üstümə alsın, mən bir yaxalanım. Çək də bırakma gidə fazla. Gidip bir yerlere iyileşecek.
Çıkmadı ya.
Evet, merakla bekliyoruz. Evet, balıklar hazır için
Geliyor mu?
Yeryüzüne çıkmak çalışıyorlar ve bir tane taş yakaladı.
Niye taş yakalayacağım ya?